Mevlana Şiblî Kuddise Sirru'ya bir doktor getirdiler, hastaydı. Adam geldi, gelir gelmez Mevlana Şiblî Kuddise Sirru ona başladı vaaz etmeye. Adam daha hiçbir şey demeden çekti gitti. Dediler ki ne oldu, nesi var? Yahu dedi, ben geldim buraya da onu tedavi etmeye de meğer ben hastaymışım dedi. O beni tedavi etti dedi. Ben, ben ne yapacağım ben dedi. İmam Muhammed'e efendim e, birisi doktor getirdiler. E, işte şudur budur böyle bir işte mübahase yaptılar. İmam Muhammed bir şeyler söyledi. Adam çıkarken dedi ki, dediler ki ona nasıl buldun İmam Muhammed'i? İmam Muhammed'in sözlerini vesaire. Dedi ki devlül mutekaddimin hayrun min kavlil muteahhirin dedi. Bizden önceki insanların, büyüklerin affedersin çişleri bizim sözümüzden daha hayırlı dedi. İmam Muhammed doğru konuştu dedi. Ben yanlış konuştum dedi. Bak nasıl gönüllü yapıyorlar, görüyor musun?